Eyvallah eyvallah. Teşekkürler. Ünlem oyun yazarak <laughs> cennette çiçek mi topluyorum? O zaman başlasın.
Bunların, bunların hepsi bana ses kaydı olarak geliyor ya.
Aga bu niye A- oğlum ağlatacaksın bizi? Son edit falan niye yazdın sen? Ne oldu hayırdır? Merhaba arkadaşlar, bu videoda Twitch yayıncıların Fall Guys oyununu oynarkenki komik anlarını derleyip serinin üçüncü videosunu oluşturdum. İlk iki videoya göre biraz farklılık kattım. Ayrıca bu video Fall Guys birinci sezon için yapılmış son edit videosudur. Sezon iki gelene kadar başka Fall Guys editi gelmeyecektir. Keyifli seyirler. İletişim mail furkanaslan doksan beş et hotmail nokta com. Mailden klip göndermeyiniz. Discord discord nokta gg d s v b d z b j. Sadece Discord klip odasına atılan kliplere bakıyorum. Instagram light nokta edit, Twitch Batomint Çınar, Doğukan Adal, Efe Uygaç, Eren, Falcon Tuka, Gargörlüsü, Greenlux, Hype, jahrein, Conflix, Kendine Müzisyen, Media Lab, Neonix, pqueen, Ramos, T N K Kafalar, T K, Tgenos, Video Oyun, Vıtıcın, Yaman Altuk, zegabon.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Beguin. <laughs> Beguin. Beguin'le Beguin'le sevdiğimiz bir yayıncı kendisi Beguin. <clears throat> Sponsor dediğim bu değil. Sponsorlu oyuna birazdan geçeceğiz arkadaşlar. Ne bileyim merak ettim amına koyayım. Android oyunum mu? Sen oyun mu yapıyorsun lan bir de Light Edit? E bir versene bir üç beş kağıt reklamını yapalım.
Bir kere zaten yayıncılık iyi bir gözlem yeteneği istiyor. Zaten gözlem yeteneğiyle insanlara hitap edebiliyorsun. Bu zaten akıllı olduğunu gösteriyor. Onun dışında deliliklerin hepsinde güldürme amaçlı olduğunu da bu chat'teki herkes biliyor.
Tamam bir dakika. Çağrı.
Siktir git. Aa, hot dog hot dog hot dog.
Baba bunu da kamerayı bunun yerini sen değiştiriyorsun ama ha, onu söyleyeyim Light Edit. Kusura bakma da yani. Bu Ferit hiç kamerayı oraya koymaz yani. Bunu sen değiştirmişsin, buraya almışsın bunu sen kesin.
Siktir.
Bu çocuğu beni attı Emre.
Geliyor Tukan abi geliyor.
Hadi hadi bizde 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 gir gir gir.
Vallahi geliyor. Abi geç geç.
Hayır hayır. Kaldın mı?
Hiç sıkıntı değil. Ben geçemedim ama.
Ya aga sen nasıl bir kahramansın ya.
Kahraman be.
Kahraman be.
Ha burada pusuya yatacağım. Adam illa şişir. Altı.
Baba buraya koydum da niye rahatsız oldunuz ya? Burada kimse kamerasını koymuyor diye tam şu şöyle koyayım. Anan avra al şöyle iyi mi şöyle? Bak buradayım. <laughs> Biz buradayız. Böyle böyle iyi oldu değil mi tam? Süper oldu bu. Bunu şeyle izlersiniz artık bunu. Tamam şöyle küçük. <laughs> Ben böyle YouTube kanalı görmüştüm böyle. Şey yapayım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün sizlerle oyun oynayacağım bir. Böyle mükemmel oldu. on numara oldu bak böyle. Ama bak buradaki sesim de bu olacak.
beş, dört, üç. Selamun aleyküm. Enayi geldi. <laughs> Ne kadar zekiyim ya. Tam bir zekiyim. İşte bu.
Ya.
Aa. Aa, ben iptalim. Ağam ben iptalim.
Ben girdim.
Hayır ya.
Ne? Ne?
Son delikte ittiler, düştüm ya.
Lan ne yapıyorsunuz? Çekil amına. Sana bir şey söyleyeyim, artık sadece Fall Ball'da sinirleniyorum. O da bir gelişme.
Aptal orospu çocuğu.
Ay ekran yok, ekran yokmuş. Aa, kazandım.
Hayır kabul etmiyorum a**ına koyayım ya.
Kazandım.
Yakın mı yakın. Geri zekalı orospu evladı senin ananın
Oy.
İşte problemin de var senin.
Aga sen ne anlatıyorsun aga?
Amına koyayım, eskiden radyoda sivrisinek vardı. Onu da anlamıyordum, bunu da anlamıyorum.
İlk oyunlarda başta Ben de sinirleniyordum. Artık sinirlenmiyorum.
Ne yapıyordun, ne yapıyordun?
Sinirleniyordum.
Kanka bak Mafik bu değil mi? Bu değil mi? Bak açıyorum. Açılmadı. Puh, ananı sikim bot gibi.
<laughs> Evet, Cyber'ı bekliyoruz.
Dur düzelttim. Tamam tamam düzelttim düzelttim. Dedim ki biz çözdüğümüz için yani.
O sesle bir şey desene. Böyle yola uzanmış.
Sen ne kadar terbiyesiz bir adam oldun ya.
Allah uzanmış yara.
Vallahi şu ağzından eksik olmuyor ya Raga Cyber. Yani bu, bu da tuhaf oldu böyle deyince.
Seviyor.
<laughs> E, seviyoruz.
Yani kelime olarak. Terbiyesizlik olarak yani.
sekiz. Öfke problemim
Kemal bağışım kaçtı alo. Kaan bir dakika. Bir dakika Kaan bir arkana yaslanır mısın önce ya?
Ya zaten ortalık karışık.
Ne bu bağış okuma deliliği sendeki bu? <laughs> Bu ne oldu? Bir, bir arkana uzan, bir sakin ol. Bir dakika bir sakin.
Kaçmadı kaçmadı. O banka hesabına yattı.
Bir otur bakalım bir. Bir otur ya. Bir sakin ol, bir sohbet edelim seninle Kaan. Nasılsın? Hayat nasıl gidiyor? Hayat nasıl gidiyor? Bana bunu Kaan'ı şu anda okuyorum. Kaan'ın yazmasını bekliyorum. Bir sakinleş ya. Bak chat şu anda seni bak. Bak alışır alışır diyor. <laughs> Kaan sen unut o bağışı. <laughs> üç aydır okumuyor ben diyen var. Bir sakinleşelim. O çok çünkü o sinir yaptı. O caps lock'la falan yazdı.
Kemal bir A S M R yap.
A S M R mi yapayım Cyber?
Orospu. Benimle uğraşma.
Ya Kemal bir A S M R yap.
Yap. Oğlum Türkçe mi kullanıyorum ben oğlum?
<laughs> Oğlum Kaan niye yazmamaya başladı? Lan bana mı diyorsun? Sen bana mı diyorsun?
Oğlum Cyber İngilizce dersine gidiyor ha.
Sen bana mı diyorsun?
Yakında ezer seni bildiğini.
Kardeş pardon bir dakika. <laughs> Sen bana mı yazdın az önce yazdığını? Bu chatte yazdın da çünkü. Hangi Kaan? Oğlum Kaan bit sen misin? Ne oldu lan? Ne diyorsun dayı? Sen ne diyorsun dayı? Bana mı diyorsun Kemal? Lan bana mı? Sen bana mı diyorsun oğlum? Ben sana de... Sen mi dedin az önce? Sen demezsin ki. Sen değil oğlum, biz seninle niye tartışıyoruz? Tamam ben... Lan ne oluyor? Ben sana ne oluyor? Ben anlamadım ki. Bana bir şey olmuyor, sana ne oluyor? <laughs> Neyi ne ya? <clears throat> Bir dakika bir dakika, neyi ne ya? Ben sen mi ben mi? Yani sen mi bana diyorsun ben mi sana diyorum? Onu anlamadım. İlk konuşan sen miydin burada Kaanoğlu? Anlamadım ki. Asıl Kaan nerede ya? Az önce yazan Kaan nerede oğlum? Adam kaçtı mı?
Adam nereye gitti oğlum?
Belki abone değildir. Be, bir V I P name falan ver.
Sen kime diyorsun Kemal? Ben Kaan'a diyorum aga.
Yazsın.
Ben Kaan diye bir tane arkadaş. Bine mi?
Kaan çık ortaya da sorun çözülsün amına koyayım ya.
Oğlum Kaan dedi ki ya donate'im okunmadı dedi. Adam birkaç kere yazdı. Ben de adamdan hani öğrencim ne zaman attın? Okuyayım mı? Ne oldu? Bir sakinleş dedim. Sakin ol dedim. Hangi nickle attın onu öğreneceğim. Başka Kaan'larla kavga ettik biz, ne oldu? <laughs> Kaan kim? Kaan yazıyordu vallahi. Adımın başında Kaan yazıyordu. Hani nerede? Allah Allah. Lan vallahi kızmış.
Böyle.
<laughs> Adam gitti mi lan, ne oldu? Allah Allah. Adam normal ben sohbet edecektim lan. Heh, Kaan, Kaan Gracias mı? Kaan Gracias. Bir dakika. Buldunuz mu?
Ya Kemal.
Ver bir. Bir ben.
Otur oturduğun yerde gecenin bu saatinde. Ne orospu
Heh, iyi abi. He oğlum sen ara, tamam adam. Tamam adam yazmış, <laughs> tamam bir dakika. İyi abi demiş. Nasılsın demiştim. İyi abi demiş. Kaçmadım abi, bağış atıyordum. <laughs> Bunun da müptelalığı böyle bir şey. <laughs> Müptelası olmuş.
Kemal, Kemal gaza gel, gaza gel. Sana Kesto gaz.
Kaan.
Kardeş bizi anlık olarak şekil koyuyorsun sandık, anladın mı?
Geceyi çıkartamayacaksın.
O zaman Kemal hazır mısın? Artist bir ol, bir artist ol. Kameradan çık. Çık kameradan.
Artist, artist
Çocuk sabaha
Tamam.
yürüyüşüyle mi gireyim?
Kameradan çık.
ulaşamayacak amına koyayım.
Tamam.
Öldürdünüz çocuğu iki dakikada ya.
Kaan sen ne yazdın? Bro harbiden onu görmedim ya. Pardon. Ne yazmıştın sen? Kaçmadım abi, bağış atıyordum.
İyi abi yazmış.
Yo, yo, bağışta ne yazdı ben onu anlamadım. Kaan yine unuttum bak. Kaan neydi? Kaan Gracias. Gülüyor. Ya banlatsanıza bunu ya. <laughs> Bu ama dert verdi vallahi diyorum şu an kaç dakikamızı aldı ya. Vallahi diyorum. <laughs>
Çaldı zamanımızı.
Bak ben bu video YouTube'a yüklenecek, tamam mı? Arada arada ben şarkı açıp seni yürüttüğüm için ana avrat küfür yiyeceğim. Kaan ana avrat küfür yiyecek.
Aynen aynen. O, o küçük küfürler sana lazım Cyber.
Evet.
Onlar yani halk sana yerini hatırlatıyor, anladın mı?
Var.
Ondan dolayı. Baba biz ne oldu harbiden? Ya bu adamların nasıl üç yüz dört yüz mesajı var I Q? Biz mi chatte bir konuşuyoruz demiş. Ya Kemal'in burnu şunu bir değiştirin ikini amına koyun başta ya.
Evet çok büyük nick koymuşsun.
Kemal'in burnu elli üç.
Daygo sen de beş dolardan fazla konuşmuşsun ha. Sen öbür ay on dolarlık olacaksın, tamam mı? Bu ne aman beş dolara bu kadar mesajı server'ı kullandırtır mı Amazon?
<laughs>
Vallahi diyorum o on dolarlık konuşma onun yani. Her bir şeye bir tepki vermişsin yani. Bu Kemal yine kimle boş yapıyor? Ne bileyim çete sardım yine. <laughs> Niyeyse ben yine bugün çete sardım bir.
Yine sardı ya.
Valgof yirmi T L Kemal izne çıktım İstanbul aktarmadayım. Bırak yayını gel az para ezek bendensin, bu fırsat bir daha gelmez, tek zevki çıkmıyor. Baba ben bende tek e, huy var. Bu yayınları hiçbir türlü bırakamıyorum. Nereden al beni taksiyle? Çengelköy.
Bu yine nereye gitti? Abi. Bize kopya da böyle chat.
Dur şunu üstündeki şeyi çıkarayım da şimdi milyonlar satın alır bunu. Sponsorlu değil ha, onu anlayın yani.
Allah'ım ne olduğunu hiçbir şey anlamadık.
Birden anlık milyonlar falan.
<laughs> Ne? Mana mı? Mana mı?
Allah ya. Bana
Satıcıdan mı aldın?
Götveren nereden? Belki şulup şulup zannediyor millet bunu. Şulup var ya Fortnite'daki.
Evet, herkes öyle zannediyor amına koyayım.
Belki de millet şulup
Ha, herkes basıyor, armor falan
Aptallar.
zannediyor.
geliyor sonra üzerine.
Herkes ha chat şulup değilmiş. Onunu sikeyim.
E tamam al amına koyayım. İlla sana al arkadaşlar Powerade içiyorum.
Bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Bak yarın yarın iyi izle al, bunu gösterdim. Yarın şimdi stoklarda Powerade kalacak mı? İyi izle al. Bana illa bunu yaptıracağım. Bu reklam etkisini de ah al Mafik aldı bile.
Aldım bile hepsini.
Neredekini aldın?
Lan Mafik canım bir anda Powerade çekti biliyor musun?
E öyle baba, bunun etkisi böyle yani.
Ben, ben aldım bile hepsini.
Bu
Bak hepsi bak chatini al. Parası kalmadı al.
Ba- bana bir de stoklar bitti.
Çağır da ne yapıyor amına koyayım bir izleyelim.
Halbuki hiç öfkeli de bir insan
Evet.
İncinmeden hoş geldin bu arada. İkinci yayını kutlamış. Valgof yirmi T L daha göndermiş. Bir an yayını bırakıp koşu koşu geliyorsun sandım. Yengeye demem gel korkma. İzin alırım ondan. <laughs> Yok yok bizde zaten öyle işler olmaz.
Beta Kemal.
insan değilim ya. Sakin bir insan.
Çağrı geçemedi, geçemedi.
Çıldırdım.
Geçtim oğlum, salak mısın? Geçemediysem anasını s**erim bak bu oyunun bak şu an.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? <laughs> Aa, birinciyim lan. Lan! Adam nerede? Diğeri nerede? Abi. <laughs> Düştü.
Overtime niye oldu? La yine overtime ananı. Ya yine overtime oldu, kafayı yiyeceğim. La biz eleniyoruz. Biz eleniyoruz. Hayır. Hayır ya. Aa.
Gitmiyorlar, düşmüyorlar.
Ferit burada, burada Ferit plays yapıyor lan burada.
Aa, gitti.
Real plays yapıyor ha burada.
Çok iyi. Alırsın abi.
Gel gel.
Kaktüsü alırsın.
Kaktüs mü? Oh! Oy!
Bak şimdi.
Oha!
Abi bu oyunu
Tut onu bir şey yap.
Her oyunda pro ya.
Bu, bu adam mantığı biliyor aga. Bu adamın bak kafa birden şey böyle. Hani o an çalışıyor, anladın mı? Şunu yapsam yenileri ben de şöyle yenerim. Me çalışıyor.
Zehir gibi ya.
Bizim ekibin de orospu çocukluğuna çalışıyor. Nasıl Kemal'i sinir ederim? Nasıl? <laughs>
Oynayacağınız oyunu sikeyim orospu çocukları.
Bu oyunun nasıl? Bizdekiler de ona çalışıyor. Bu oyunu nasıl bozarız? Aman koyayım dün var ya.
Annem oturduğu yerde yine küfür yedi amına koyayım. Anlamadım ki ya.
<laughs> Ama bir şey diyeceğim. Bak dün bir oyun oynadık. Ben tüm yayıncılarda izledim. Tamam mı? Ne bir donma sorunu olmuş, ne bir şey olmuş. Bizim bak üç kere yayın kapandı. Ali'nin <laughs> zaten bilgisayarı kaldırmıyor. <laughs> Eray'ın bilgisayarı hesap makinesine döndü. Başka bir işlem yapmıyor toplama çıkarmadan başka. Jurox'un ayrı Discord bilmem ne dertleri. Ya anlamadım ya. Yani anlamadım harbiden. Az kasıyor gibi.
Küfür yedim. Yoktum mu? Ben dün amına koyayım ya.
Senin e, varlığın yeter. Öyle söyleyeyim.
Yoktum amına koyayım.
Hayır hayır varlığın yeter yani şey anlamında, manevi anlamda varlığın, anladın mı? O anlamda kullanılır.
Anladım.
Yoksa adam fiziksel ol.
Yoktum, yoktum.
Ya bak işte.
İç bana şurubunu.
Helal.
Baba sarı ya ananı avradını, ben bu oyuna niye girdim? Ana kodumun milkshake ya. Or al böyle atılır al.
Elma, kiraz, portakal, elma, kiraz, portakal. Elma ver. Hareket etmeyin. Eyvallah.
Ay.
Lan burası değil miydi? Kerim çok geri. Aa! Lan! <laughs> O salaklar niye orada dikildi ki?
Ortada.
Nasıl?
Nasıl nasıl? Abi!
Ananı avradını kazandım.
Salaklık yapma. Salaksın sen ya.
Ya. Aa, ne oldu? Kendin düştün.
Beyler beyler koyayım ya. Kim bana kafa attı?
Aldım. Alamadım.
İşte bu.
Siktir. Allah ya.
Ben de aldım. Aa! Hayır, gene aynı şey oldu ya.
Hoppa. Hayır. Ananı kötü.
Vururum yumruğu ha.
Ben de eğlendim.
Abi.
Mikrofon onun da mı canı sıkıyor lan Tuğkan abinin? Herhalde onun da canını sıkıyor ha. Ama onunki biraz bir ters. Söyleyeyim. <laughs> O benim de canımı sıkabilirdi yani. Bir düşündüm de.
Böyle amına taşağını götünden yan yatırıp üstten bastırıp alttan.
Bir gün beni dövecek bu adam.
Bir gün dayak yiyeceksin sen.
Ben şunda sıkıntıya giriyorum abi, o biraz.
Bir, bir saniye içinde alıyorlar ya.
Bak bekliyor burada bak.
Cik cik avradına cikleri.
Bak bak bak! Bak! Bak o bu çocuğuna bak bak!
Tutma!
Bırakamam, bırakırsam ölürüm.
Bırak!
Aa, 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 tutun beni! Aa! Sağdan gidiyor, sağdan gidiyor.
İki, Bir.
yes, yes.
Amin. Hayır.
Kurşun kardeş, kurşun kardeş.
Sarılalım.
Uyan uyan. Arkada gurur elden gidiyor kurşun kardeş.
otuz bir, otuz üç, otuz bir, otuz üç.
Aşk ola, aşk ola, aşk ola, aşk ola.
Ya çabuk yumruk atacağım artık, şey yapacağım.
Yeah! Hey! İşte bu! İşte bu!
Ona vuracak top.
Lütfen arkadan boost at. Hayır, arkadan boost atman lazım.
Suat iyi gidiyorsun. Suat süper.
Sağından, sağından, solundan değil.
Ya mesela bak bu... Mesela burada ben bir birincilik al- alan birisi olarak konuşayım mesela. Bu bu tarafa do- doğru dönüyor aga. Bunun buradan girmek mantıksız. Şuradan girersen en azından götten ittirir belki şuraya.
Götten.
Burada almadın mı? Doğru, burada almadım. Burada bana söz hakkı doğmuyor. Doğru söylüyor. Burada almadım ben.
Sağından, sağından, solundan değil.
Allah bilecek. Birisine yeter. Lütfen birisine.
Hadi, hadi Tukan, hadi Tukan.
Eşeğimi istiyorum.
Bak niye durdu gördünüz mü? Bak niye durduğunu gördünüz mü? Vallahi ondan.
hadi, Hadi Tukan.
Bak niye durduğuna bak, şurada olsa bak.
Hadi Tukan.
Geliyor diye durdu. Burada olsa her türlü girecek.
Eşeğimi istiyorum. Eşeğimi istiyorum.
Hadi oğlum. Oğlum hadi oğlum.
Hadi Tukan.
Geliyor. Çek.
Hadi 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 hadi.
Oğlum hadi oğlum. Oğlum hadi oğlum.
Hayır. Eşeğim, shift shift shift.
Hayır. Ben de.
Kötü birisini. Kötü aldım kupayı. Kötü aldım kupayı. Kötü aldım kupayı.
O atlayamaz. O alamadı bende. O alamaz bende. Alama lan.
Hadi. Allah'ım hadi. Hayır. Gene aynı sahne oldu.
Aa, hayır. Şuradan asla unuttum.
Anamın annem varım ya.
Nasıl? Nasıl? Ne?
Hayır hayır ya.
Tuttum diğerini, tuttum diğerini.
Helal.
Helal.
Sen öndesin hadi.
Yes!
Helal. Ne? Eli mi? Ne? Hayır! Aa, hep beraber kafa kafaya tutuştuk.
Helal! Yeah boy!
Hadi oğlum işte bu be! İşte bu be! Demiştim oğlum size. İşte bu be! Helal be!
Helal!
Ne oluyor amına koyayım?
Eliminated! Eliminated!
Kafa, zeka, her şey var.
Gidiyor. Onları.
Gel gel bak şu ortaya zıpla.
Girin girin girin.
Ananı s**eyim. Sami orak.
Allah belanı versin Batuhan sonundayım. Batuhan iki saniye. Batuhan bir saniye helal olsun Batuhan helal olsun.
Galiba yenildi Çınar. Yenildik arkadaşlar. Geçmiş olsun.
Oo, hadi canım.
Ne oluyor amına koyayım?
Oha.
Helal lan sen var ya namusunla oynuyorsun, namusunla. Ama işte hayat böyle bir şey.
Aga be.
Namussuzlar bazen önden gider.
Buyurun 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 buyurun. Nice. Güzel olmuş.